Eş, baba, Ayurveda, astrolog, akupunktur ve aile hekimliği uzmanı, 10 parmağında 10 marifet, Doktor Mehmet Ender Saraç. 1959'da İzmir'de doğdu. Karşıyaka Ankara İlkokulu ve Bornova Lisesi'nin ardından Ege Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. Uzun yıllar doğal tıp ve Ayurveda çalışmaları yaptıktan sonra 1994'te Hay Sağlık Merkezi'ni kurdu. Her şeyin başı sağlıktır dedi, herkese sağlıklı yaşamanın sırlarını anlatmaya başladı. Ve ilk kitabı Ayurveda'yı çıkarttı. İkinci kitabı Sağlıklı Yaşamanın Yolları, zayıflama ile ilgili tüm bilinen yanlışları değiştirdi, haftalarca en çok satanlar listesinin başında yer aldı. 3, 4, 5 derken 2011'de İlaç Gibi Yemekler kitabıyla hem lezzet alıp hem de sağlıklı beslenmenin mümkün olduğunu gösterdi. Peki huzurlu yaşamak ve başarılı olmak için fiziki sağlık yeterli miydi? Tabii ki değildi. Ruhun da beslenmesi lazımdı. Kişinin yaşamını, fiziki sağlığını güçlendireceğini son kitabında anlattı. Kitaplarını belli bir kitleyle buluşturuyordu. Daha fazla insana ulaşmak, sağlıklı yaşam bilincini anlatmak için bildiklerini birçok gazete ve televizyon kanalında paylaştı. TNT'de Ender Saraç'la Sağlıklı Yaşam programıyla televizyon Oscar'ları kabul edilen 2011 Antalya Televizyon Ödülleri'nde yılın en iyi sağlık programı seçilerek büyük ses getirdi. Seminerler, paneller, röportajlar. İnsanlar sordu, o anlattı. Anlatmaktan hiç yorulmadı. 2012 yılında JCI Toy projesinde Tıbbi Yenilikler ve Buluşlar kategorisi jüri üyesiydi. Halen Kanal Türk'te Ender Saraç'ta Sağlıklı Günler programıyla Türkiye'nin güvenilir isimlerini ağırlıyor, sohbetin müzikle harmanlandığı neşeli ve samimi dakikaları seyircisiyle paylaşıyor. Hiçbirimiz boşuna yaratılmadık. Hiçbir şey, hiçbir olay tesadüfi değildir. Doktor Mehmet Ender Saraç.